Ahlaken en güzel olanıydı değerli kardeşlerim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Halkin azîm. Ey peygamberim, sen büyük bir ahlak üzeresin. Kur'an-ı Kerim'de beyan ediliyor. Kalem suresi ayet 4. Yani biz Peygamber Efendimiz'de imanı, ibadeti ve ahlakın nasıl olduğunu da görüyoruz değerli kardeşlerim. İnne min ehabbekum ila batikukum minni meclisen yevmel kıyameti ehasinukum ahlaka. Sizin bana en sevimli olanınız diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet gününde bana en yakın olanınız ahlakı en güzel olanınızdır. Bakın malınız, mülkünüz, zenginliğiniz, paranız, pulunuz demiyor. Sizin en güzel, ahlakça güzel olanınız ahirette bana en yakın olanınızdır buyuruyor. Yine Ali İmran suresinde Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. İşte o müşriklere karşı, Peygamber Efendimiz'e yapılan aza ve cefalara karşı, eziyetlere, işkencelere karşı Efendimiz hep yumuşak davrandı. Onları ötelemedi, örselemedi ve bunu ayet söylüyor bu ayette de. Eğer onlara diyor katı ve kaba yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet, onlar için Allah'tan bağışlanma dile, iş konusunda onlarla müşavere et. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Yani Efendimiz'e bile, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bile bir iş yaparken istişare etti. Beraber yapalım. Aklının aklından üstünlüğü vardı. Mesela Hendek Savaşı'nda Hasan Basri Hazretleri mesela orada Selman-ı Farisi düzeltiyorum. Orada hendek kazma şeyinde istişare yaptılar. Ya Resulallah, benim kafamda böyle bir durum var dedi. Yani hendek kazalım. Daha makbul olur dedi. Ve Selman-ı Farisi'nin dediği fikre herkes hep beraber bir arada icma ile sabit kıldılar fikrini ve hendek kazdılar değerli kardeşler. Yani peygamber, ben peygamberim, benim dediğim olacak demedi. İstişare her zaman vardır. Müslüman diğer Müslümanın elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. Mümin de halkın can ve mallarını kendisine emniyette bildirdiği kimsedir. Yani malını, çoluğunu, çocuğunu, evini, barkını, kapısını gönlünün rahatlığıyla teslim eden kimsedir diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam vallahi iman etmiş olamaz, vallahi iman etmiş olamaz, vallahi iman etmiş olamaz. Yani 3 defa Efendimiz böyle tekrarlıyor. Sahabiler dedi ki kim iman etmiş olamaz ya Resulallah? Yapacağı fenalıklardan komşusu güven içinde olmayan kişidir.
Yani düşünün, bir komşunuz var, azasından, cefasından artık zararlar gelmiş. İllallah ediyorsunuz. İşte elinden, dilinden razı olan komşu olmak gerekiyor. Yine Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse ya faydalı söz söylesin ya da sussun. Yani boş şeylerden, boş sözlerden kaçınsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz, oruç gibi en temel ibadetlerden bahsederken ibadet ahlak ilişkisine özellikle vurgu yapmış. İbadetlerin ahlaklı bireyler yetiştirmekteki rolüne de dikkat çekmiştir değerli kardeşlerim. Namazın her türlü hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyacağını ey Muhammed, kitaptan sana vahyolunanı oku, namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkor. Ne dersiniz diyor. Birinizin evinin önünden bir nehir aksa ve her gün o nehirde 5 kez yıkansanız, o nehire girseniz, bu durum kişide kir namına herhangi bir şey bırakır mı? Günde 5 defa yıkanan bir adamı düşünün. Nehir var evin önünde ve orada 5 kere yıkanıyor. Oradakiler hayır, o kişide kir namına herhangi bir şey kalmaz ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Allah'ın Resulü işte günde kılınan 5 vakit namaz da böyledir. Allah onunla hatalarınızı, günahlarınızı siler, yok eder. Namazı 5 defa yıkanmaya benzetiyor değerli kardeşlerim. Allahu Teala iman etmeyi, imanımızın gereği salih amel işlemeyi, salih amel işlemenin gereği güzel ahlaklı olmayı Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizlere de hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip eylesin. Geride kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı mübarek eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek Rabbül Alemin'in nuru cemalini görerek son nefesimizi vermeyi nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.
محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.